Evet sevgili dostlar, tekrar günaydın. Şimdi e, kyani işine baktığımızda birçok insanın bu işe efor koyduğunu ama herkesin farklı sonuçlar aldığını görüyoruz. görüyoruz. Bu farklı sonuçların sebebi ne diye baktığınızda bence işi görüş şekilleri insanların sonuçlarını değiştiriyor. Özür dilerim. Ve bu yüzden bugün biraz kyani işinin ne olduğunu konuşmak istiyorum sizlerle. Biz ne iş yapıyoruz sorusuna siz ne cevap veriyorsunuz? Bu noktada herkesin farklı bir cevabı var ve bu cevaplarda işin kurulma mekaniğini ona göre yönlendiriyor. Genelde genel tanım şu, ne yapıyorsunuz? Ticaret yapıyoruz abi. Online ticaret yapıyoruz. Bu aslında hepsini kapsayan, son derece de doğru görünen bir e, açıklama ama bence yeterli değil. Daha güçlüsü var. Ama bunu bir kenara koyalım. Özünde yaptığımız şey ticaret. Bunu unutmayalım. Bu doğru. Burada bu arada bu yaklaşımların hepsi doğru. Ama en doğrusu hangisi? Bunu bulmaya çalışacağız bugün. İkinci konu şudur. Abi ürün satıyoruz. Yani ürün satıp para kazanıyoruz. Bu da doğru. Yani bugün ben ürün satıyorum ve para kazanıyorum diyen kişiler çok iyi bir satış ağı kurabilirler. Ben mesela eski kafada olsam ve Kyani'yi bulsam ta bin dokuz yüz doksan beşli kafalarda muhtemelen satış organizasyonu kurmayı çok ciddiye alabilirdim. Çünkü o zamanlar beyin formatım öyleydi. Satışı çok iyi biliyordum. Satışın e, yapıldığı zaman getirilerin çok olduğunu biliyordum ve kendime bir satış ekibi kurabilirdim Kyani'nin içinde ve para kazanabilirdim. Ama bu bugün kazandığım ya da bugün geldiğim noktaya beni getirir miydi? Hayır, getirmez. Dolayısıyla dikkat edin. Tanım işin geleceğini belirliyor aslında. Sen ne iş yapıyorsun? Ben satış işi yapıyorum abi. Biz ürün satıyoruz. Harika ürünler var dediğin an sen bir satıcılar ordusu yaratıp buradan satıştan para kazanan, işte düzenli müşteri olan bir grubu yakalayabilirsin. Bu arada network marketing endüstrisinde böyle insanlar var, biliyor musunuz? Network tarafına hiç bakmadan sadece satıştan yıllarca ayakta kalıp yıllarca kendilerine ait kurdukları satış şirketi sayesinde e, sürekli para kazanan birçok insan tanıyorum ben. Onlar için bu, bu endüstri bir satış endüstrisi arkadaşlar. Ve güvenli bir yapı, e, lojistiği tamamen şirket tarafından sağlanıyor. Dolayısıyla onlar bunu tercih ediyorlar. Ben bunu tercih etmiyorum bu arada ve e, bu benim e, sevdiğim tanımlardan bir tanesi değil. Bir diğeri tavsiye ticareti. Doğru mu? Doğru. Biz tavsiye ticaretindeyiz. Çünkü baktığınızda bu ürünleri bir şekilde kullanıyoruz ve sonuçlarını gördükten sonra da sevdiğimiz dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Bu çok doğal bir şey ve böyle de yayılıyor mu? Evet, böyle de yayılıyor aslında. Fakat bu çok yumuşak, iddiasız ve e, açıkçası büyük bir işi kurmak için yeterli bir açıklama değil. Bunu e, yapacak birçok insan bulabilirsiniz. Tavsiye ticaretinde sizinle beraber ürün tavsiye edecek, ürün kullanımı tavsiye edecek birçok kişiyi bulabilirsiniz. Ama bu çok yavaş bir yayılım getirecektir. Peki ben ne işteyim? Aa, ben network marketing yapıyorum diyebilirsiniz. Bu da bir tanım. Çünkü network marketing bugün baktığınızda aslında işte adam bulma, satış üzerinde yürüyen ki genelde adam bulma üzerinde yürüyen bir yapı. Ve birçok network marketing firmasının ana çabası bir şekilde insanlara insanları buldurmak. Fakat arkadaşlar burada genelde satış hep üvey evlattır. Yani satış işin içinde oluyor olmasına rağmen e, satış işin içine girmez çok fazla. Çünkü bu bir ebelemece oyunu gibi düşünülür. Herkes herkesin peşinden koşar ve bir şekilde e, kim kimi e, kimin altına kaydedecek gibi bir oyuna dönüşür. Genelde bu tarz yapılar çok uzun vadeli gitmezler. Bu tarz yapılar iyi bir pik yakaladıktan sonra genelde bir durağanlığa girerler. Arkasından da bir dökülme başlar. Dolayısıyla ben bu açıklamayı da açıkçası çok sevmiyorum. Peki ne iş yapıyoruz? Vallahi ben harika ürünlerle tüketim ağı kuruyorum. Şimdi bu bizim çok sık kullandığımız, sunumlarımızda da kullandığımız bir açıklama. Ve baktığınızda burada ürün ön plana çıkıyor ve birçok insan ürünleri çok seviyor. Gerçekten hayran oluyor ve çevresindekilere hep ürünle gidiyor. Ve bu da bir yayılmayı mutlaka getiriyor. Ve bu yayılma da tabii ki gelirleri getiriyor. Ama dikkat edin, burada çok fazla kariyer e, hırsı yok, çok fazla para kazanma hırsı yok. Burada harika ürünleri çevreme yayma heyecanı var. Ürünlere aşık olan birçok insanın e, yaptığı açıklama budur. Kendisi ürünü çok sevmiştir ve bu yüzden bu harika ürünlerle tüketim ağı kurma fikri ona çok iyi gelmiştir ve çevresine hep ürün hediye ederek, ürün aldırarak, bir şekilde üründen başlayıp ürüne hayran edip arkadan e, ticaretin kurulmasını ister. Doğrudur ama yavaştır. Yeterince hız yapamazsınız bu tanımda. Peki başka ne var? Ben global bir ticaret kuruyorum. Oyunu biraz daha büyüttüm. Yani dedim ki kardeşim ben basit bir ticaret değil, uluslararası bir ticaret kuruyorum. Bu birçok insanın dikkatini çekebilecek bir noktaya getirir kyani. Yani bakarlar derler ki Aa, acayip, acaba ilginç bir iş olabilir mi? Ve burada ilgi yeni gelen insan sayısını arttırır. Ama e, bu da bence yeterli bir açıklama değil.
Ee, bir diğer açıklama, son zamanlarda bunu yapan çok insan var. Ben pandemide büyüyen bir ticaret yapıyorum. Doğrudur, çok doğrudur, çok dikkat çeker ama bu da çok fazla hız yaptırmayacak. Çünkü e, bu e, noktada karşı tarafı çok fazla ilgilendiren bir taraf yok, heyecanlandıran bir taraf yok. Ve ben bu noktada şu ana kadar konuştuğumuz belki de en etkili tanımın bugünlerde şöyle olduğuna inanıyorum. Ben pandemide büyüyen global bir ticaret inşa ediyorum. Bence bu cümle şu anda e, oluşabilecek en etkin e, kyani tanımıdır. Ne iş yapıyorsun abi sen? Abi ben bu global krizde sürekli büyüyen, ürünlerinin kalitesinden dolayı ve ürünlerin içeriğinden dolayı sürekli büyüyen e, global bir ticaret yapıyorum. Ve baktığınızda e, bu o kadar çok insanın dikkatini çekebilir ki. Çünkü işin içinde ticaret var. Ticaret yapmak isteyenleri yakalarsınız. Global var. E, bütün dünyada çalışmak isteyenleri yakalayabilirsiniz. Ve en kilidi pandemide büyüyen, ürün gamı buna uygun ticaret var. Ve bence son dönemlerde en çok kullanılması gereken açıklama bu. Ben pandemide büyüyen, çünkü ürün gamı buna çok müsait global bir ticaret inşa ediyorum. Şimdi bu tanımlar neyi değiştiriyor? Bu tanımlar bir, senin işe bakış açını değiştiriyor. Yani tavsiye ticareti dediğinde sen çevrendeki komşularına bakıyorsun, arkadaşlarına bakıyorsun. Global bir ticaret dediğinde tüm dünyadaki insanlara bakıyorsun. Ee, pandemide büyüyen kısmını eklediğin an bu heyecan verici oluyor. Çünkü pandemide her şey küçüldü. Ama kyani gerçekten iki mislinden daha fazla büyüdü. Dolayısıyla doğru bir şey bu. Ve bunu söylemekte yarar var. Ve diğer taraftan e, bu uluslararası ticareti onunla paylaşabilecek olman da çok önemli bir artı. Şimdi bütün bunlar e, bir araya geldiğinde senin işinin başlangıç noktasını oluşturuyor. Sevgili dostlar, bizler her gün birilerine kyani ile merhaba diyoruz ve onların önüne bir vizyon koyuyoruz. Buraya kadar anlattığım tanımlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Hiçbiri yanlış değildi. Ama ben büyük vizyondan taraftarım. Peki büyük vizyonu konuşan kişinin e, zihni nasıl olmalı, e, bilinci nasıl olmalı? Bence konuştuğu vizyona inanmalı. Yani bugün buradaki herkes e, global bir iş kuruyor arkadaşlar. Bunu görün ya da görmeyin, anlayın ya da anlamayın. İşin bu kadar büyük tarafını kullanın ya da kullanmayın. Ama siz global bir iş yapıyorsunuz. Ve global bir iş yaptığınız için bunu insanların suratına büyük bir rahatlıkla söyle, söyleyebilmeniz lazım.
Ve bunu söyledikten sonra da arkasında durup bunun arkasını doldurmak lazım. Çünkü bugün Kyani iş sunumunu dinleyen biri gerçekten pandemide büyüyen global bir ticaret dinliyor. Biz bunu anlatıyoruz. Biz bunu anlatırken sen e, arkadan masaya oturduğunda tavsiye ticareti anlatırsan olayı küçültmüş oluyorsun. Ya da satış anlatırsan olayı küçültmüş oluyorsun. Dolayısıyla bizimle paralel kalman gerekiyor. Ve bu heyecan verici vizyonun içine heyecanlanacak kişileri bulmak gerekiyor. Arkadaşlar bizleri bir araya getiren şey bu vizyondu. İlk günden beri böyleydi. Bir tek kısmı eklendi, pandemide büyüyen. Pandemide büyüyen kısmı bence şu aralar aşırı önemli. Çünkü herkes küçülmeyi yönetmekle uğraşıyor. Herkes kayıplarla uğraşıyor. Herkes artık eskisi kadar kazanamama riskiyle karşı karşıya ve bizde ise sistematik şu anda Tanrı'ya şükürler olsun ki tam tersi işliyor. Bütün network marketing firmaları böyle mi? Hayır değiller. Geçenlerde e, çok da iyi bildiğiniz bir network marketing firmasını Türkiye'de kuran kişi beni aradı. Başka bir işe geçmiş. İstifa ettim çıktım dedi. Bitti o firma dedi. Şimdi e, ismini buradan söylesem kocaman bir firma ama gerek yok. Ve bırakmış gitmiş. Neden? Çünkü pandemide pandemiyi yönetemediler. Bizse pandemiyi müthiş yönettik ve yönetmeye de devam ediyoruz. O yüzden şunu çok iyi algılayın. Kyani'de olmak büyük bir şans. Kyani'nin ürünleri daha büyük bir şans. Çünkü bu pandemi döneminde e, eğer bağışıklık sistemini güçlendirmek istiyorsan başka bir şansın yok zaten. Dolayısıyla e, bu e, güzel ürünleri insanlarla buluşturmaya devam etmek lazım. Peki burada ben işimi çok büyütmek istiyorum diyen biri varsa, e, reçete arıyorsa, reçete, benim reçetem her zamanki gibi aynı. Arkadaşlar insan tarama programınızı hızlandırın. E, şunu görüyorum. Bazıları e, bir heyecan, bazı davetler yapıyor, sonra kenara çekiliyor. Çekilme. O heyecanla devam ettir. Çünkü senin heyecanının devamlılığı çevrenden hissedilecek. E, ve e, tükendiğini düşünenler var. Tükenmiyorsun aslında. Senin çevrendeki insan tükenmiyor. Sen zihnen yoruluyorsun. Bunlara düşme. Çünkü sen aslında pandemide büyüyen global bir ticaret inşa ediyorsun. Bunun heyecanını ilk önce içine yerleştir ve bu büyük işi insanların önüne büyük bir heyecanla koymaya devam et. Sakın temponu kesme, tam tersine tempoyu arttır. Benim tek kuralım vardır iş hayatında. Eğer işler istediğin gibi gitmiyorsa lütfen tempoyu arttır. Ve tempoyu arttırırsan da sonuca ulaşacağın bir gerçek. Arkadaşlar bu sabahki toplantı çok uzamayacak, bu kadar. E, hepinize harika bir e, hafta diliyorum. Şu bu ay şu ana kadar süper geldik. Yüzde otuzlarda önde gidiyoruz. E, ve bunu taçlandırmak lazım. Aranızdan bazıları yeni kariyerlere ulaşacak e, ve bu bizi çok daha heyecanlandıracak. Yeni bir sürü arkadaşımızla sıkışıyoruz, sıkışmaya devam ediyoruz. Lütfen tempoyu daha da yukarı çıkartalım. Tempo eğer iyi gidiyorsa iyi para kazanılacak demektir. Bunu çok iyi hatırlayın. Bu arada e, Kasım ayında E, bir e, özel durum da var. Aralık ayında arkadaşlar artık kyani mecburiyetten e, kur artışından bir yüzde onluk zam yapacak. E, ve hepimizin primlerinde de yüzde on bir artış olacak. E, bu yüzde onluk artıştan dolayı aslında e, birikimde olan, beklemekte olan arkadaşlarınız var. Ve kyani işini incelediler ama bir türlü karar veremiyorlar. İşte e, bu artıştan etkilenmemek için bence Kasım'da ailemize dahil olmaları gerekiyor. Bu, şu anda hepinize şöyle bir görev düşüyor. Takipte olan herkese ulaşıp onları e, bu konuda bilgilendirmeniz ve e, bu ay bitmeden de ailemize katmanız gerekiyor. Aslında bir tür promosyon oluştu. Fiyat artışları tersinden baktığınızda her zaman e, bir promosyondur. Ve bu promosyonu da çok iyi değerlendirmenizi öneririm. yüzde on ucuza e, kyani ailesine girme şansları var. Evet, e, herkese harika bir hafta diliyorum. Üçüncü haftadayız. En kritik hafta, en çok koşmamız, en çok koşmamız gereken haftaya hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.